Merhaba millet, bu 195 günde 195 ülkeyi keşfetmenin ikinci günü. Bugün Arnavutluk'u ziyaret ediyoruz. Arnavutluk, Balkan Yarımadası'nda yer alan küçük, dağlık bir ülke. Arnavutluk'un sınır komşuları kuzeybatıda Karadağ, kuzeydoğuda Kosova, doğuda Kuzey Makedonya ve güneydoğu ile güneyde Yunanistan. Batı ve güneybatısında sırasıyla Adriyatik ve İyon denizleri bulunur. Yaklaşık 280 kilometre uzunluğundaki Drin, Arnavutluk'un en uzun nehridir. Tiran, Arnavutluk'un başkentidir. Ülke, 2,7 milyonu aşkın nüfusuyla 28.748 kilometrekarelik bir alana sahip. Osmanlı yönetimi nedeniyle nüfusun çoğunluğu Müslümandır. Nüfusun yaklaşık %17'si Hristiyandır. Bugün çoğu Arnavut iş için yurt dışına gidiyor, gönderdikleri para önemli bir gelir kaynağı.